Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Evet, ıslana ıslana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sahil kısmında ilerlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Evimizden çıktık. Şimdi yemek için A V M'ye doğru gideceğiz. Yağmur yağıyor. Şiddetli bir yağmur. Hava o kadar da soğuk değil, sıcak.
Güzel bir yağmur var ama.
Evet.
Soğuk yok. Soğuksa.
Sadece ıslanıyoruz. Başka bir şey yok. Oo, buradan çok su akıyor. Buradan kenardan geçelim.
Buradan değil mi?
Evet. Şöyle yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Oo, orası da güzel bir ya.
Efendim?
Orası da güzel.
Evet. Bizim kaldığımız biraz da burası.
Batum'un caddelerinde keşiflerimizi yapıp sizlere de yerleri gösteriyoruz. Zor bir çekim oluyor yağmurdan dolayı. Az kaldı, son dört yüz metre. Evet, Batum'un gecelerinde gezimiz devam ediyor.
Bu arada gece dediği saat daha altı buçuk.
Efendim?
Saat daha altı buçuk.
Burada mı?
He. Daha yedi on varmış.
Evet.
Ama tam gece gibi.
Burada da trafik var. Bizim oralardaki gibi. iki kilometre. on dakika gideriz.
Gideriz.
Batum gece vlog çekimimiz devam ediyor. Evet, Volkan burada.
Batum'un acaba hangi sokaklarında geziyorsun?
Önemli olan bu sokaklarda kaybolarak anı yaşamak.
Birinci gittiğimiz Batum Plaza A V M'sinde yemek yiyecek yer bulamadık. İkinci bir konumda sahilde Türk restoranları mevcut. Oraya doğru ilerliyoruz. Volkan'la beraber ıslanarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Çok güzel, çok zevkli. <laughs> Islanıyorsun ama soğuk yok. O yanı güzel.
Bosna'da soğuk ve yağmurlu bir gündü Bosna gezimde. Makedonya gezimde hava çok sıcaktı. Batum'da da çok yağmurlu. Ama soğuk değil ama. Evet arkadaşlar, şimdi sahil kısmında ilerlemeye devam ediyoruz. Yağmur durdu. Mutluyuz. Islandık. Çok ıslandık. Ama bu bizim gezmemize engel bir durum değil. Batum gecelerinde sahil gezimiz devam ediyor.
Bak buna bak.
Aha.
Gelmek isteyenler.
Bakalım birleşecekler mi? Bunlar birleşiyor biliyorsun.
Bunu biliyorum da. Küsler şu an.
Evet, şu an küsmüşler. Arkalarını dönük bak, küsmüşler. Evet arkadaşlar, şu anda El Nino'nun yanındayız. Birleşmelerini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda birleşiyorlar. Evet arkadaşlar, saat şu anda sekiz buçuk. Türkiye saatiyle yedi buçuk. Ve Batum sahili bomboş.
Bomboş.
Sakin diyecektim ama bomboş.
Bomboş. Ama belki havanın şartından dolayı da olabilir. Yağmurdan dolayı.
Evet, biraz ondan da olabilir.
Büyük ihtimalle.
Şu görmüş olduğunuz sahilde şu anda ikimiz varız. Hava karanlık olduğu için buradan denizi göremeyebilirsiniz.
Biz bile göremiyoruz. <laughs> Sadece sesini duyuyoruz.
Deniz hırçın. Aşırı yoğun bir dalga mevcut. Yağmur şu anda yağmıyor, durdu. Biz de yavaş yavaş buraları keşfediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sahil gezimiz bitti. Eve dönüş yolculuğuna başladık. Batum Türk sokaklarından eve doğru ilerliyoruz.
Yarın buraya geliriz dediğim yer sana burası. Evet arkadaşlar. Şimdi gece gezimizi tamamladık. Evimize doğru gelip istirahatimizi yapacağız. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçelim mi? Evet, kırmızı yanıyor. Eyvah, yeşil yandı gel.